Minecraft'ın sahtesine bakıyoruz. Codecraft'ta geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Codecraft'ın hikayeli bir seri olmasını istiyor musunuz? İçerik aktarma başladı. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ilk olarak Minecraft'ın sahtesi ama en iyi sahtesi. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Hayatta yaratıcı. Şöyle ifade edebilirim bir tek. Abone olup like atarsanız sevinirsin. Sevinirim arkadaşlar. O arkadaşlar reklamları sevmeyiz. Şu şeyi de değiştireyim arkadaşlar. Dokunmazdan değiştireyim. Arkadaşlar şeydi o galiba. Neydi bu ya? Hatırladım. Orijinal tekstür. Nasıl? Sizle beraber oynuyorum ilk defa arkadaşlar bunu. İkinci defa, ilk değil mi? Arkadaşlar gerçek Minecraft gibi. Ben orijinal tekstür. Kardeşim arıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sunucular kısmı da var. Onu da girmeyi deneyeceğim ben. Hesabımı açtım geldim arkadaşlar. Bir de artık Minecraft. Gerçek Minecraft bu arkadaşlar. Orijinal Minecraft. Ama parasız. Bedava. Develer de var içinde hatta. Arkadaşlar. Normal bildiğimiz bakın. Nerede develer? Ha, arkadaşlar bu eski sürüm. Deve var mı ki? Vardır inşallah. Var. Develer de var arkadaşlar. Bakın. Normal develer de var. Sahte ama gerçek Minecraft. Mod da yükleniyor mu ona da bakacağım. Kendi modumu yükleyeceğim arkadaşlar. Peki ya. Arkadaşlar. Yok. Var mı diye baktım arkadaşlar. Şey de.
Adını ne? Koklayıcı mı yapmışlar be? Arkadaşlar. Koklayıcı işte arkadaşlar. Adını unuttum. Var mı diye baktım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek Minecraft yani. Minecraft sunucuya da girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Deneyeyim hatta şimdi arkadaşlar. Hemen çıkayım deneyeyim. Kaydet ve çık. Sunucular. Arkadaşlar. Arkadaşlarınız şu anda Minecraft oynamıyor. Ona kadar yapmışlar. Ve arkadaşlar tek blok falan da var. Oyunun siz reklamlarını görmüşsünüzdür. Var yani. Yok değil arkadaşlar. The Hive'e girelim arkadaşlar. Ben bekletmeyeyim sizi. Arkadaşlar açılıyor. Açıldı arkadaşlar. Gerçekten nasıl yapmışlar ya? Telif atmışlar arkadaşlar. Atmamışlar değil. Detron oynayalım. Atmamışlar değil yani arkadaşlar. Girdiğinizde gözüküyor. Minecraft yazdığınızda çıkmıyor arkadaşlar yani. Telif atmışlar. Bunu benim gö- alttan gönderdiğim linkten indirebilirsiniz. Aha, arkadaşlar başlıyor. Elimizde tutalım şunu. Tam orada beklediklerine göre. Ya dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Arkadaşlar kardeşim var. Bakın arkadaşlar şurada ördek. Gerçekten yok arkadaşlar. Gerçek sanmayın. Ördek var diye diyorum. Çok insan var. Çok insan.
Nasıl? Zıplamıyoruz ki burada. Nasıl zıplamıyoruz ki burada? Ben zıp... Arkadaşlar optimizasyon sorunları var biraz. Ben zıplamamama rağmen zıpladı. Rhymes'e girmiş şu çocuk öndeki. Hayır. Ne zıplıyor bu hız alınca ya? Arkadaşlar hız aldığımızdan zıplıyor. Galiba herkes geçti arkadaşlar. Burada kalan da yok. Geçemiyorlar. Geçemiyor. İki oyuna daha gireyim ben buraya. Hepsi de burada bekliyor şey. Kazanamadı. Game over. Öldüler arkadaşlar. Kaybettik. Turkish Navi. <laughs> Bir, bir oyuna daha girelim. Arkadaşlar güzelmiş. Ben bunu biliyorsun yaparım ya. Skywars Kids. Yok. Arkadaşlar. Block Drop oynasak mı ya? Oynayalım bir arkadaşlar. Bir kere daha. Parkur iyidir ama arkadaşlar. Bu oyunda optimize sorunları olmasa daha iyi olacak da. Arkadaşlar Minecraft'ın ana menüsünü mavi yapmış. Of yeşil yapmışlar arkadaşlar griden. Bir tek o değişik. Başka bir değişiklik yok. Yes be. Hayır be. Yes.
Sessiz. Of ya arkadaşlar. Kullanmışlar hepsini. Bir kişi öldürebildik. Delireceğim ben arkadaşlar ya. Yine bir kişi öldürebildim. Bir kişi var zaten. Bir kişiyi de öldürebilir. Arkadaşlar. Geçmişler. Ya sadece ben mi varım arkadaşlar? Kimse yok çünkü. Oymuş. Bitmemiş, daha var. Niye kullanıyor bunlar ya? Niye kullanıyorlar? Oh, kaybettiler zaten. Yükleyip geleyim arkadaşlar ben modumu. Arkadaşlar yaptım. Bakalım olacak mı?
Yine de arkadaşlar gelmiş geçmiş en iyi mod arkadaşlar ve güncel hale. Portalın var. Void Pickaxe. Bu daha büyüktü. Arkadaşlar boyu küçülmüş bunun. Daha koz, koskocaman bir şeydi arkadaşlar bu. Void Pickaxe nasıl bir şey arkadaşlar göstereyim. Yaratıcıdan çık. Yüklenmiş bir arkadaşlar. Böyle her şeyi kazıyor. Arkadaşlar. Güzel mi? Nasıl? Arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu şeyi de kazıyor. Bedra. Göstereyim arkadaşlar. Kazıyor olabilir. Arkadaşlar gerçekten her şeyi kazmasını eklemiş. Şöyle şuradan kazayım. Arkadaşlar ben direkt ayarlardan en aşağı ineyim. Arkadaşlar ve orijinal oyun bildiğimiz. Ben bunu öyle kafadan atma arkadaşlar, bulmadım. Gerçek oyun bu arkadaşlar. Minecraft yazıyor. Kırıyor da ama arkadaşlar ya. Kırması lazım da. Her şey yavaş kırıyor olabilir arkadaşlar. Her şeyi hızlı kırmasına eklemek çok zor olduğu için biraz yavaş kırıyor arkadaşlar her şeyi. Arkadaşlar sunu, sunucuya girdik. Mod yükledik. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Tabii ki de. Arkadaşlar. Bunun reklamındaki oyun oynayabiliriz. Tek blok. One block. One two.
Arkadaşlar.
Ben Batur Alp. Şu an küçükken kurduğum hayallerimi yaşıyorum.
Kapa. Evet arkadaşlar. Tek blok. Arkadaşlar. One block. Ben oynarım bunu arkadaşlar. Güle güle. Abone olup like at. Zil de açarsanız sevinirim.